Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Hayır, bu kadar.
Kağıt var. İmzanızı alacağız.
Çıkabilir miyim ben?
Çıkabilirsiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Nasıl olsa çıkacaksın oradan şimdi.
Sultan Hanım nerede?
İfadesini bitirdi, gitti savcı.
Nereye gitti?
Dışarı doğru gitti ama.
Sultan Hanım.
Sen Vedo.
Siz Ömer Ağa'nın yanında değil miydiniz?
Yok, değildim.
Allah Allah, o zaman konuşulanlar...
Ne konuşuluyor?
Ya şey konuşuluyordu. Celal Ağa Ömer ortaya çıksın diye Raziye Ana'yı bir yere kapattı diyorlardı. Karaağaç'ta öyle bir söylenti vardı vallahi.
Ne diyorsun Vedo, nereye kapatmış annemi?
Eski ambara diye duydum. Yani köyde öyle konuşuldu. Eğer Ömer Ağam bilmiyorsa diye şey ettim.
Yok. Bilsin, duysun diye yapıyor zaten. Tamam, ben durduracağım onu.
Sultan Hanım.
Ömer lütfen gitmemiş olur oraya. Ne olur gitme.
Yeah!
Hiç davranma Ömer. Biz Alaz'ın adamlarıyız. Sana selamı var. Seni korumaya geldik. İleride jandarma yolu tutmuş. Buradan gidersen ellerine düşen. Bu yol güvenli değil.
Benim anamı yanıma almam lazım.
Ama tuzağa çekiliyorsun Ömer. Oraya gitmen hiç akıl kârı değil.
Bu tuzağı onların başlarına yakacağım.
Sultan! Hayır nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Senin ne işin var burada?
Nereye? Ha? Hadi gel bin arabaya. Bin gidiyoruz.
Kadri gelmeyeceğim.
Gel şunu bırakmam. Haydi.
Kadri gelmek istemiyorum. Ne olur gelmek istemiyorum. Bırak.
Ya delirtme beni. Hadi bin şu arabaya.
Bilmeyeceğim.
Gel şuraya.
Bırak. Bırak kolumu.
Bin arabaya.
Bırak. Bırak.
Nereye gideceksin burada?
Kadri bak gitmem lazım benim. Ne olur bırak.
Ya Sultan!
Ah!
Sultan haydi.
Kadri bırak. Kadri ne olur bırak.
Bırakmıyorum.
Ne olursun bırak. Bırak.
Oyun bitti artık haydi.
Ya senin hiç mi gururun yok? Bırak.
Bin şu arabaya ya.
Binmeyeceğim.
Bineceksin.
Binmeyeceğim bırak.
Bineceksin.
Bırak.
Sultan. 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 Niye yapıyorsun bunu ya?